Sevgili dostlar merhaba. Bugün yirmi iki Haziran iki bin beş Pazar günü beklenen oldu, korkulan oldu yani. E, ne oldu? E, Amerika İran'ın nükleer tesislerini vurdu. Bu durumda bizim e, petrol fonu, Akbank'ın A E S petrol fonunu tekrar çekmek şart oldu. Bugün e, sizlere onu tekrar çekiyorum. E, ve baş, başlığımız ne dostlar? A B D İran nükleer tesisini vurdu. Petrol fonu A E S uçar mı, düşer mi? Onu tartışacağız. A B D'nin İran'la artan gerilimi ve nükleer tesislerine yönelik operasyonlar petrol piyasalarını karıştıracağı, yarın piyasa açılacağı kesin gibi gözüküyor. Bu videoda petrol fiyatları ne olur? A E S petrol fonunun etkilenme derecesi ne olur? Pet-, fon içindeki E, E, E T F'lerin kriz anlarındaki performans nedir? Teknik ve temel analizlerde yeni yön ve tahminler nedir? SWOT analizde alınır mı satılır mı sorularına cevap arayacağız dostlar. Bugün enerji piyasaları e, petrolü e, kalbinden, petrol varilinin nabzından sesleniyoruz. Karşınızda A E S Ak Portföy Petrol Yabancı Fon Sepeti ve bu fonun yapı içinde hangi E T F'ler var? A B D İran gerilimi, jeopolitik ve krizler e, ne yöne evrilir? Bu kriz ne kadar sürer? Bu sorulara cevap arayacağız. Hepsi burada dostlar. Hazırsanız hadi. Evet dostlar, Tefas'ın sayfasındayız. Görüyorsunuz A E S Ak Portföy Petrol Yabancı Fon Sepeti fonu bir ayda o yüzde on sekiz virgül elli dokuz yükselmiş. Bir yılda da on yedi yükselmiş. Bakıyoruz, yatırımcı sayısı otuz iki bin yüz doksan yedi. Pazar payı yüzde bir on dört. E, günlük getirisi de sıfır otuz üç olmuş. Şimdi bakıyoruz, grafiğine bakıyoruz. Grafik dalgalı bir seyir izliyor. Yani bu da normal çünkü risk değeri yedi. Alış valörü bir, satış valörü üç gün. Şimdi burada e, diğer değerleri de e, şimdi biraz e, detaylı inceleyelim müsaade ederseniz. Evet dostlar, fonumuzun A E S fonu yüzde sekseni yabancı borsalarda işlem gören petrol E T F'lerine yatırılıyor. Petrolü spot fiyatından değil vadeli kontratlar üzerinden alıyorlar. Geri kalan yüzde yirmisi katılım hesapları, altın, nakit gibi e, koruma araçlarından oluşuyor. Benchmarking S and P Crude Oil e, petrol e, indeksinden oluşuyor. Fon büyüklüğü yedi yüz bir milyon civarında. Petrol E T F payı yüzde elli sekizlerde. Para piyasası ve altın yüzde beş altmış sekiz. Döviz mevduatları ise yüzde iki on yedi. Öne çıkan E T F'ler e, U S O United States of Oil Fund yüzde on dokuz bir, e, B N O Brent Oil Fund yüzde on dokuz, e, Oil K ProShares Crude Oil Strateji yüzde on altı, U C L, U C S C Long Crude Oil yüzde on beş, U C O, U C O Ultra Crude Oil kaldıraçlı yüzde beş buçuk. Şimdi e, va, e, buradaki vadeli kontratlara göre pozisyon alıyor U S O Petrol E T F'i. Haziran iki bin yirmi beş itibariyle R S I yüzde altmışın altında, e, M A C D pozitif, bir yıllık getirisi de yüzde on beş. E, Buno Brent Petrol E T F'i Brent tipi ham petrolü izliyor. Teknik olarak güçlü al sinyali veriyor. Brent OPEC kararlarından direkt etkileniyor dostlar. E, Oil K e, vade, vadeleri yayarak e, kontarno etkisini azaltıyor. Özellikle e, oynaklık azaltma konusunda portföyü dengeleyen yapıya sahip. U C O yüzde iki kaldıraçlı F T e, fiyatlama e, günlük yatırım yapıyor. Yüksek risk, yüksek potansiyel getirisi var. D B O e, enerji sektörünün genelini kapsıyor ve sadece petrol değil gaz ve benzeri enstrümanlarda da dengeli yatırım yapıyor. A B D-İran gerilimi dostlar hem askeri tırmanış hem de petrol fiyatlarını tetikleme potansiyeline sahip. Bunu yarın göreceğiz. OPEC artı e, kısıntı kararları da arz daralması fon getirilerini arttırma potansiyeli var. E, U S D T L etkisi döviz riskine karşı da duyarlı. Şimdi SWOT analizine baktığımızda önce güçlü yönlere bakalım. Global E T F'ler sayesinde yaygın dağılım sağlıyor. Petrol fiyatlarındaki artışa duyarlı ve e, e, düşük gider oranı var e, fonun. Zayıf yönleri döviz riski taşıyor. Döviz riski aslında taşıması zayıf değil çünkü dövizin fiyatı ucuz. Kaldıraçlı E T F'ler volatilitesi var ve petrol vadeli kontrolünde rollover maliyetleri var. E, fırsatlar ise jeopolitik krizler fiyatları yukarı itiyor. Mesela dünkü Amerika'nın e, İran nükleer bom, e, tesislerini bombalaması gibi. Teknik analizlerde al sinyali e, veriyor. Enerji talebi arttıkça E T F getirisi de artıyor dostlar. Tehditler, OPEC fiyat baskısı var tehdit olarak. Yenilenebilir enerjinin yaygınlaşması ve küresel resesyon riski. Ve e, bu fonla ilgili dostlar kısa vadeli o teknik olarak al sinyali göze çarpıyor. Öncelikle söyleyelim, bu bir yatırım videosu, yatırım tavsiyesi değil, bir eğitim videosu dostlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben sadece radarıma aldığım fonları sizlerle paylaşıyorum. Bu İran, A B D'nin İran nükleer tesisine vurması da bu fonu tekrar radarımıza almamıza neden oldu. Daha evvel bu fon videosunu çekmiştim. Bugün güncel duruma göre yeni video çekiyorum.
Uzun vade için risk, potan-, risk profiline göre dikkatli olunmalı. Alternatif doğrudan U S O veya B N O E T F'lere pozisyon almak da mümkün ama bu tabi profesyonellerin işi, bizler <laughs> amatörüz. Yani ufak paralarla yatırım yapıyoruz. Yüksek risk, yüksek yatırım ama portföyde sınırlı yer vermek gerek diye uzmanlar söylüyor. Özetle A E S fonu petrol odaklı bir roket gibi ama iniş ve çıkışları sert olabilir dostlar. Şimdi daha sonra tekrar şimdi diğer konularla da devam edelim bakalım başka bizim bu petrol fonunu etkileyecek ne gelişme. Şimdi dostlar Ak Portföy'ün petrol yabancı fon sepeti sen kendi sayfasına gidelim. Burada e, petrol temasına yatırım yapın diye bir başlık var. E, petrol fon sepeti fonuna kolayca petrol temasına yatırım yapabilirsiniz. Mesela bu, bunu buradan okuyabilirsiniz. Bu bayağı e, enteresan uzun bir e, şey yazı. Fon petrole yatırım yapmanın kolay bir, kolay bir alternatif olarak E T F'ler üzerinden farklı petrol türlerinde ve farklı videolardaki kontratlarla çeşitlendirilmiş şekilde petrol piyasasına yatırım yapıyor. Burada risklerinin yedi olduğunu görüyoruz. Fiyatı e, son derece ucuz görüyorsunuz. yüz liralık alabiliyorsunuz. E, alış valörü bir, satış valörü üç gün. Bunu e, her bankadan veya portföy şirketinden alabiliyorsunuz. Şimdi burada Ak e, Petrol Fon Sepeti fonu tasarrufunuzu farklı vadedeki petrol kontratlarına yatırım yapan global E T F'lerden borsa yatırım e, fonları oluşan bir sepette değerlendiriyorsunuz. Böylece portföyünüzü petrol temalı bir yatırım amacıyla çeşitlendirebiliyorsunuz. Fon fiyatı yatırım yaptığı petrol dayalı borsa yatırım fonlarının fiyat hareketine dayalı bir seyir izliyor. Petrol dolar cinsinden değerlenen bir varlık olunan fonun fiyatı dolar kurunun değişikliklerden de etkileniyor. Buradaki bilgiler e, de siz okuyabilirsiniz dostlar. Ben şimdi bu kadar özet yeterli. Şimdi e, bir de e, başka bir fona bakalım. Başka bir e, siteye bakalım. Burada e, FinTable sitesi var. Bakın e, yatırımcı sayısı otuz iki bin yüz doksan ikiymiş. Yani e, Mayıs'tan Temmuz'a bir artış var. Mayıs'ta otuz bir binmiş. Nakit, e, Mayıs'ta nakit çıkışı olmuş. on dokuz e, milyon. Şimdi Haziran'da nakit girişi olmuş. on dokuz milyon. Pardon, altmış dört milyon nakit çıkışı olmuş. Mayıs'ta, Haziran'da nakit girişi olmuş. Bunun dışında da burada enteresan bir bilgi yok dostlar. Biz şeye gidelim. Ee, Bloomberg'e, Bloomberg'e gidelim.
Bloomberg'de bakın, A B D İran'daki üç nükleer tesisi vurdu haberi var. A B D Başkanı Donald Trump İran'daki Fordo, Natanz ve İsfahan olmak üzere üç nükleer tesisi hava saldırısı düzenlediklerini belirtti. İran'da nükleer tesisin hava saldırısına uğradığını teyit etti. İsrail'in İran'a yönelik on üç Haziran günü başlattığı saldırıların ardından bölgedeki gerilim yükselirken A B D bu gece İran'ın üç nükleer tesisine saldırı düzenledi. A B D Başkanı Donald Trump, İran'da Fordo, Natanz ve İsfahan olmak üzere üç nükleer tesisi hava saldırısı düzenlediklerini belirtti. Şimdi Trump saldırıların amacının İran'ın nükleer zenginleşme kapasitesini ortadan kaldırmak ve dünyanın en büyük terör devletinin oluşturduğu nükleer tehdidi sona erdirmek olduğunu belirtildi. Fordo nükleer tesisine tam kapasiteli bir bomba atmışlar. E bu dostlar, bu e, tabii nükleer tesisin ne durumda olduğunu biz e, önümüzdeki günlerde veya saatlerde öğreneceğiz. Yani acaba e, buradaki uranyum zenginleştirme e, şeyi başka ülkelere kaçırıldı mı? Bu nükleer tesise ne kadar zarar verdi? E, bu savaş e, uzmanlar tarafından uzun sürecek gibi gözüküyor. Yani kısa sürecek gibi gözükmüyor. Ee, İran'ın da e, yani bomba atıldı diye teslim olacağı düşünülmüyor herhalde. E, bakayım göreceğiz. Bu durumda Hürmüz Boğazı'nın kapatılma riskine karşı da petrol fiyatlarının yükseleceği tahmin ediliyor. Siz de böyle düşünüyorsunuz. Bu petrol fonunu, A E S petrol fonunu alabilirsiniz. J P Morgan'dan İran rejimiyle ilgili petrol fiyatı uyarısı gelmiş. J P Morgan, İran'da yaşanacak olası bir rejim değişikliğinin petrol fiyatındaki ciddi fiyat artışına yol açabileceği uyarısında bulunmuş. Burada ne diyor mesela? Ee, J P Morgan'ın yayınladığı verilere göre bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana büyük petrol ülkelerde yaşanan sekiz rejim değişikliği petrol fiyatlarında ortalama yüzde yetmiş altılık artışa yol açtı. Banka İran'da yaşanacak olası bir siyasi dönüşüm Libya'daki örnekten daha derin ve geniş kapsamlı sonuçlar doğurabileceğini öngörmüş. Türkiye ile Mısır enerji alanında kapsamlı ve çok yönlü işbirliği hedefliyormuş. Onun dışında enteresan bir haber var mı? Evet dostlar, başka da enteresan bir haber yok. Yani e, siz de bu bombalamalar ve savaş sonucunda İran'daki rejimin değişeceğini umuyorsanız petrol fiyatlarında işte yüzde yetmiş altı bir artış geçmişte olmuş. Bu o civarda bir artış olabilir. O zaman bu fon J P Morgan'ın deyişiyle alınabilir e, ya da arttırılabilir diye düşünüyorum. E, ve dostlar, e, onun dışında da daha enteresan bir şey e, yok diyebiliriz. Şimdi Starmer, e, Bloomberg'deki habere göre Starmer İran'ı müzakere masasına dönmeye çağırmış. Döner mi bilmiyoruz. Maersk Hürmüz Boğazı'ndan geçmeye devam ediyormuş. Maersk gemileri Hürmüz Boğazı'ndan geçmeye devam ettiklerini bildirmiş. Demek ki Hürmüz Boğazı halen açık, kapanmamış. Nifty İran-İsrail çatışmasının Hindistan üzerindeki etkisini araştırmış. E, tabii e, İran'dan petrol alıyorlar. Katar demiş ki gerginlik bölgede felaketle sonuçlanacak. E, tabii inşallah böyle bir şey olmaz. Onun dışında enteresan bir şey var mı? Yok dostlar. Daha enteresan bir şey yok. Evet dostlar, bugün A E S fonunu tekrar inceledik. Ee, bu A B D'nin İran'ı bombalamasıyla ilgili.